Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un son açıklamaları, Türkiye'nin yargı sisteminde önemli değişikliklerin gündeme geldiğini duyurdu. Bakan Tunç'un ifadelerine göre, ülkenin yargı sistemini güçlendirmeyi ve cezasızlık algısını azaltmayı amaçlayan yeni bir yargı paketi üzerinde çalışmalar hızla ilerliyor. Türkiye'de yargı sistemi, uzun süredir tartışılan ve reform çağrılarıyla gündeme gelen bir konu oldu. Adaletin daha etkin bir şekilde sağlanması, hukukun üstünlüğünün güçlendirilmesi ve toplumun adalet duygusunun pekiştirilmesi amacıyla adımlar atılması bekleniyordu. Bakan Tunç'un son açıklamaları, bu beklentilerin karşılanması yolunda önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Yargı paketinin içeriği hakkında henüz detaylı bilgiler paylaşılmamış olsa da, Bakan Tunç'un vurguladığı gibi ceza hukukunda yapılacak düzenlemelerin yanı sıra ceza sürelerinin denetimli serbestlik oranlarına uygun bir şekilde düzenlenmesi bekleniyor. Bu düzenlemelerin, cezaların daha etkili bir şekilde infaz edilmesini ve adaletin sağlanmasını desteklemesi öngörülüyor. Türkiye'de yargı sisteminde yapılacak olan bu önemli değişiklikler, kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Özellikle cezasızlık algısının azaltılması ve suç işleyenlerin adalet önünde hesap verebilir olması, toplumun adalet duygusunun güçlenmesi açısından büyük önem taşıyor. Bakan Tunç'un ifadelerine göre, yeni yargı paketinin meclis gündemine alınmasıyla birlikte hızlı bir şekilde değerlendirileceği belirtiliyor. Bu süreçte, milletvekillerinin görüşleri ve önergeleriyle paketin detayları daha da netleşecek ve kamuoyuna daha kapsamlı bir şekilde sunulacak. Adaletin daha etkin bir şekilde sağlanması ve yargı sisteminin güçlendirilmesi açısından büyük önem taşıyan bu adımların, Türkiye'nin hukuk devleti ilkesine daha da yaklaşmasına katkı sağlaması bekleniyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un son açıklamalarıyla, Türkiye'nin yargı sisteminde yapılacak olan önemli değişiklikler gündeme oturdu. Tunç'un ifadelerine göre, yeni yargı paketi taslağı, sadece suç işleyenlerin cezalarını çekmesini sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda adalet sisteminin güçlenmesine ve toplumda adalet algısının güçlendirilmesine de katkı sağlayacak. Bakan Tunç'un belirttiğine göre, bu yeni düzenlemelerle Türkiye'nin hukuk devleti ilkesine daha sıkı bir şekilde bağlı kalması ve toplumsal güvenin artması hedefleniyor. Adaletin daha etkin ve adil bir şekilde işlemesi, toplumun adalet beklentilerine cevap vermek ve adalet duygusunu pekiştirmek adına büyük önem taşıyor. Ancak, paketin içeriği hakkında henüz net bir açıklama yapılmamış olmasıyla birlikte, mahkumlara af veya infaz düzenlemesi gibi konularla ilgili resmi bir açıklama bulunmuyor. Bakan Tunç, paketin taslak aşamasında olduğunu ve milletvekillerinin taslağa yeni maddeler ekleyebileceğini veya uygun görmeyebileceğini belirterek, paketin detaylarının henüz netleşmediğini ifade etti. Bu nedenle, kamuoyu tarafından merakla beklenen yeni yargı paketinin detaylarına ilişkin resmi açıklamaların yapılması ve mecliste görüşülmesi bekleniyor. Türkiye'nin yargı sisteminde yapılacak olan bu önemli değişikliklerin, adaletin sağlanması ve toplumsal güvenin tesis edilmesi açısından büyük bir dönüşüm sağlaması bekleniyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamalarıyla, Türkiye'nin yargı sistemine dair önemli bir adım daha atılıyor.
Bakan Tunç, ülkede yargı alanında yapılacak olan değişiklikleri içeren yeni bir yargı paketi taslağının üzerinde çalışıldığını ve bu paketin cezasızlık algısını ortadan kaldırmayı hedeflediğini açıkladı. Tunç'un belirttiğine göre, yargı paketi taslağı üzerinde titizlikle çalışılıyor ve mevcut yargı sistemindeki eksikliklerin giderilmesi için kapsamlı düzenlemeler öngörülüyor. Özellikle suç işleyenlerin cezalarının caydırıcı olması ve adaletin daha etkin bir şekilde işlemesi için çaba harcanıyor. Taslağın içeriği henüz netleşmiş değil, ancak Bakan Tunç'un ifadelerine göre ceza sürelerinin denetimli serbestlik oranlarına uygun bir şekilde düzenlenmesi ve cezaların daha etkili bir şekilde infaz edilmesi gibi düzenlemelerin gündemde olduğu anlaşılıyor. Bu düzenlemelerin toplumda cezasızlık algısını ortadan kaldırarak adalet duygusunun güçlendirilmesine katkı sağlaması bekleniyor. Yargı paketi taslağının meclis gündemine gelmesiyle birlikte, milletvekillerinin değerlendirmeleri ve önergeleriyle paketin detayları üzerinde yapılacak tartışmaların önemli olduğu belirtiliyor. Meclis görüşmeleri sırasında taslağın nasıl şekilleneceği ve hangi düzenlemelerin kabul edileceği ise ilerleyen süreçte netlik kazanacak. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamalarıyla, Türkiye'de yargı sisteminde beklenen değişikliklerin ipuçları ortaya çıkmaya başladı. Bakan Tunç'un ifadelerine göre, yeni yargı paketi taslağı, ceza alan kişilerin ceza sürelerinin daha etkili bir şekilde işlemesi için önemli düzenlemeler içeriyor. Özellikle ceza alan bireylerin koşullu salıverme ve denetimli serbestlik sürelerine ilişkin getirilen düzenlemeler dikkat çekiyor. Bakan Tunç'un açıklamalarına göre, yeni düzenlemeyle bir yıl ceza alan bir kişinin koşullu salıverme süresinin sadece beşte birlik kısmının denetimli serbestlik olmasının önerildiği belirtiliyor. Bu öneri, ceza alan kişilerin cezaevinde daha uzun süre kalmalarını ve dolayısıyla cezaların daha etkili bir şekilde infaz edilmesini sağlamayı amaçlıyor. Ancak, bu düzenlemenin henüz taslak aşamasında olduğu ve milletvekillerinin görüşlerine bağlı olduğu vurgulanıyor. Meclis görüşmeleri sırasında bu önerinin nasıl şekilleneceği ve kabul edilip edilmeyeceği belirsizliğini koruyor. Bununla birlikte, ceza hukuku alanında yapılacak olan bu tür düzenlemelerin, Türkiye'nin adalet sisteminin daha etkin ve adil bir şekilde işlemesi adına önemli bir adım olabileceği değerlendiriliyor. Türkiye'de yargı sisteminde önemli değişikliklerin kapısını aralayan sekizinci Yargı Paketi taslağının ayrıntıları kamuoyuyla paylaşıldı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamalarına göre, paket kapsamında toplam yirmi iki farklı kanunda yüz beş madde değiştirilecek. Bu değişiklikler arasında adli para cezalarının alt ve üst sınırlarının artırılması da dikkat çekiyor. Alt sınırın yirmi liradan yüz liraya, üst sınırın ise yüz liradan beş yüz liraya çıkarılması öngörülüyor. Yargı paketi taslağının içeriği ve detayları üzerindeki çalışmaların devam ettiği belirtilirken, milletvekillerinin yapacağı değerlendirmelerin sonucunda taslakta değişikliklerin olabileceği ifade ediliyor. Adalet Bakanlığı yetkilileri, taslağın meclise sunulmasının ardından milletvekillerinin görüşlerine açık olacağını ve paketin detaylarının bu süreçte netlik kazanacağını belirtiyor.
Bu doğrultuda, paketin meclis gündemine gelmesi ve görüşmelerin başlamasıyla birlikte, yargı sistemine dair önemli değişikliklerin yaşanması bekleniyor. Taslakta yer alan adli para cezası düzenlemesi gibi değişikliklerin, adalet sisteminin daha etkin ve adil bir şekilde işlemesi adına önemli bir adım olabileceği değerlendiriliyor. Bununla birlikte, paketin meclis görüşmeleri sırasında hangi düzenlemelerin kabul edileceği ve nasıl şekilleneceği yakından takip edilecek. Türkiye'de yargı sisteminde önemli değişikliklere yönelik adımlar atılıyor. Adalet alanında yapılan bu yeni düzenlemeler, adli para cezalarının alt ve üst sınırlarının artırılması ve manevi tazminat taleplerinin yönlendirilmesi gibi önemli konuları kapsıyor. Yargı paketi taslağının detaylarına göre, mahkemeler tarafından doğrudan verilen adli para cezalarının kesinlik sınırı üç bin T L'den on beş bin T L'ye yükseltilecek. Bu önemli değişiklik, adli para cezalarının daha etkili ve caydırıcı olmasını sağlamayı amaçlıyor. Yükseltilen ceza sınırlarıyla birlikte, suç işleyenler üzerinde daha güçlü bir yaptırımın oluşması bekleniyor. Bakanlık yetkilileri, bu değişikliklerin adli sistemin daha etkin bir şekilde işlemesine ve toplumda adalet algısının güçlenmesine katkı sağlayacağını belirtiyor. Bu düzenlemelerin, suç işleyenlerin cezalandırılmasıyla birlikte toplumda adalet duygusunun pekiştirilmesine de yardımcı olması bekleniyor. Ayrıca, manevi tazminat talepleriyle ilgili olarak da düzenlemeler yapılacak. Bu düzenlemelerle, mağdurların manevi tazminat taleplerinin daha etkin bir şekilde değerlendirilmesi ve adaletin tam anlamıyla sağlanması hedefleniyor. Yargı sistemindeki bu önemli değişiklikler, adaletin daha güçlü bir şekilde işlemesine ve toplumda güvenin artmasına katkı sağlayacak gibi görünüyor. Ancak, bu değişikliklerin mecliste nasıl şekilleneceği ve hangi düzenlemelerin kabul edileceği yakın zamanda netlik kazanacak. Bu sürecin, Türkiye'deki yargı sisteminin modernizasyonu ve güçlendirilmesi adına önemli bir dönüm noktası olması bekleniyor. Yargı sistemindeki önemli değişiklikler devam ediyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un son açıklamalarına göre, yeni yargı paketi taslağı kapsamında manevi tazminat talepleriyle ilgili önemli bir düzenleme yapılacak. Artık manevi tazminat talepleri, Anayasa Mahkemesi yerine Tazminat Komisyonu'na yönlendirilecek. Bu değişiklik, tazminat sürecinin daha hızlı ve etkin bir şekilde yürütülmesini amaçlıyor. Özellikle bir Nisan iki bin yirmi dört tarihinden sonraki kararlar için geçerli olacak olan bu düzenleme, adalet sisteminde önemli bir değişimi beraberinde getiriyor. Yargı sisteminde daha adil ve verimli bir tazminat talebi çözüm sürecinin sağlanması hedefleniyor. Bu sayede, mağdurların taleplerinin daha hızlı ve etkin bir şekilde değerlendirilmesi mümkün olacak. Bununla birlikte, yeni yargı paketi taslağında denetimli serbestlik kriterlerinde de önemli değişiklikler öngörülüyor. Taslak metne göre, her hükümlüye otomatik olarak bir yıl denetimli serbestlik uygulaması yapmak yerine, cezanın yüzde kırkına orantılı olarak uygulanması öngörülüyor. Bu değişikliklerle birlikte, ceza sisteminin daha etkin ve adil bir şekilde işlemesi amaçlanıyor.
Adalet Bakanı Tunç'un açıklamalarına göre, bu düzenlemelerin yargı sisteminde önemli bir dönüşüm sağlayacağı öngörülüyor. Yeni düzenlemelerle birlikte, adaletin daha etkin bir şekilde işlemesi ve yargı sisteminin güçlenmesi hedefleniyor. Ancak, bu değişikliklerin meclis görüşmeleri sırasında nasıl şekilleneceği ve hangi düzenlemelerin kabul edileceği, ilerleyen süreçte netlik kazanacak. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un son açıklamalarıyla, Türkiye'de yargı sisteminde önemli değişikliklerin gündeme geldiği belirtiliyor. Özellikle yeni yargı paketi taslağına dair detaylar, adalet alanındaki reform çabalarını gözler önüne seriyor. Bu taslak, ceza alan kişilerin ceza sürelerinin daha etkili bir şekilde işlemesi için önemli düzenlemeler içeriyor. Taslak metne göre, mahkemeler tarafından doğrudan verilen adli para cezalarının alt ve üst sınırlarında artış öngörülüyor. Bu artışla birlikte, adli para cezalarının caydırıcılığın artırılması hedefleniyor. Bununla birlikte, manevi tazminat taleplerinin yönlendirilmesine dair de önemli bir düzenleme yer alıyor. Artık manevi tazminat talepleri, Anayasa Mahkemesi yerine Tazminat Komisyonu'na yönlendirilecek. Bu değişiklik, tazminat sürecinin daha hızlı ve etkin bir şekilde yürütülmesini sağlamayı amaçlıyor. Ancak, bu düzenlemelerin bir Nisan iki bin yirmi dört tarihinden sonraki kararlar için geçerli olacağı vurgulanıyor. Yani, bu tarihten itibaren yürürlüğe girecek olan yeni düzenlemeler, Türkiye'nin adalet sisteminde önemli değişikliklerin habercisi olacak. Bu değişikliklerle birlikte, adaletin daha etkin bir şekilde işlemesi ve yargı sisteminin güçlenmesi hedefleniyor. Taslak metnin detayları henüz tam olarak açıklanmış değil. Ancak, Adalet Bakanı Tunç'un ifadelerine göre, bu taslakta hükümlülerin ceza infaz kurumlarında daha uzun süre kalmalarını öngören bir düzenleme de bulunuyor. Özellikle az ceza alan hükümlülerin de ceza infaz kurumlarına girmesiyle cezasızlık algısının ortadan kaldırılması amaçlanıyor. Bu kapsamda, ceza alan bir kişinin ceza infaz kurumunda kalacağı süre, cezanın yüzde kırkına orantılı olarak belirlenecek. Taslak metnin meclise sunulmasıyla birlikte, milletvekillerinin görüşleri doğrultusunda değişiklikler yapılabilir ve paketin detayları netleşebilir. Bu sürecin sonucunda, Türkiye'nin yargı sistemine ilişkin önemli bir dönüşümün yaşanması hedefleniyor. Adalet Bakanı Tunç'un ifadeleri, yeni yargı paketi taslağının, adaletin daha sağlam ve adil bir temele dayanmasını sağlaması gerektiğini vurguluyor.